Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımızın altına nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Kıymetli izleyenler, esir alınmış Rusya askerleri böyle seslendi. Rusya devleti şoka girdi. Ukrayna Savaşı sırasında esir alınmış bazı askerler Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e karşı Kiev'de bir basın toplantısı yaptı. Değerli takipçilerimiz, Ukrayna Devleti'nde yapılan bu toplantıda Ukrayna Devleti'nin Çernigiv bölgesinde esir alınmış Rusya Silahlı Kuvvetleri'nin 15. Tugay'ına bağlı askeri istihbarat biriminin 7 subayı hazır bulundu. Çok sayıda yerli yabancı basın mensuplarının izlediği bu toplantıda esir tutulmuş Rusyalı askerler Ukrayna'ya geliş süreçlerini anlattı. Değerli izleyenler, subay yaptığı açıklamasında 2013'ten bu yana Rusya Devleti'nin bir eyaletinde konuşlandırılmış tüfek biriminde sözleşmeli olarak askerde görev yaptığını söyledi. Belarus'ta ortak tatbikatlara katılacakları gerekçesiyle 1 Şubat tarihinde birim olarak bütün kadronun demiryoluyla beraber Ukrayna'ya getirildiğini, burada zorla savaşa sokulduğunu ifade etti. Galkin ayrıca yaklaşık 3 gün kampta kaldıktan sonra Ukrayna'ya saldırı planından haberdar olduklarını söyleyerek komutanlarımız içtima sırasında Başkomutan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ukrayna'ya saldırı, başkent Kiev'i işgal konusundaki emrini okudu. Telefonlarımız, kimliklerimiz hepsi toplandı. Ertesi sabah yola çıktık diyerek bir ifade kullandı. Değerli izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. İlerleyen saatlerde buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.